Arkadaşlar bugün harbiden p***lik yapacağız. Uzun zamandır herkesin istediği, uzun zamandır yorumlarda bol bol gördüğüm, benim de aklımda olan bir şey yapacağım. Sizce kimin hesabına giriyoruz? Şimdiden yorumlara yazın da. Bana yürek yemiş veya sol böbreğinden, sağ böbreğinden, kalbinden vazgeçmiş, iç organlarından vazgeçmiş bir Mehmet olarak bakabilirsin. <laughs>
Bana bir hareket yaptı. Şok.
Game Loop beş saatte oyuna girerken sen de bir alttan beğeniye bir abone ola tıklarsan o sıra güzel olur. Arkadaşlar geliyor gelmekte olan, geliyor gelmekte olan. Bak bak bak.
Tabii efendim.
Bak kimin hesabındayık bak oğlum. Size videonun başında söyledim, bana bugün yürek yemiş diyebilirsiniz. Ben normalde hesaplara gizlice girdiğimde hesapların başına neler geldiğini siz de az çok biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi size olayı anlatıyorum. Biliyorsunuz İbo bana hesabını vermişti. Geçen videoda bir tane video çektik İbo abiyle. İbo abinin hesabını girdik hesaba falan işte. Daha sonra ben hesaptan çıkış yaptığımda kendi hesabımı Facebook'tan giriyorum. Bu hesap farklı bir uygulamadan girilen bir hesap. Az önce deneyim dedim. Bir tane uygulamaya İbo abinin hesabına gizlice gireyim videosu çekeyim. Acaba girer mi dedim. Bir tıkladım, direkt İbo abinin hesabına girdi. İbo abinin oyunda olmadığı bir vakte denk getirdim. bin altı yüzde U C'si var. Hesabın içi de böyle böyle işte. Zaten biliyorsunuz. Bugün bu hesabın içinden geçeceğiz ama İbo abi öğrenirse başımıza neler gelecek hiç bilmiyorum. Bu yüzden de kendime diyorum ki işte nasıl bir götüm var. Yani İbo abi bunu öğrense başımıza neler gelir. Ben de merak ettiğimden bir nevi yapıyorum. Acaba ne olacak? İbo abi hesabının çalındığını düşünürse falan nasıl tepki verecek? Bu hesabın içinden geçeceğim. Fakir hale getireceğim. Her bokunu değiştireceğim. Sonra İbo abi arayacağım yüzsüz gibi. Abi diyeceğim hesabına ne oldu? O zaman İbo abinin tepkisi ne olacak çok merak ediyorum. İnşallah Dubai'den Antep'e bir tane uçak bileti almaz. Veya Antep'ten Dubai'ye bir uçak bileti göndermez. Bir bilmiyorum nasıl olacak ama bu videoyu çektikten sonra benden bir hafta haber alamazsanız bunun sorumlusu İbo abidir, ben size söyleyeyim. <laughs> Seri bir şekilde başlıyorum arkadaşlar. Sizler de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Öncelikle tövbe estağfurullah. Sen İbo abi beni buradan izliyorsan Türkiye no birim, Türkiye no birim diye takılıyorsun. Bayrağına bak. Bayrağına bak İbo abi. Şu bayrağı bir değişeyim önce. Oğlum buna sinirlenir mi lan? Ne sinirlenecek lan? Tür- Türkiye lan. Türkiye. Buna sinirlenmez İbo abi. Oğlum Türkiye nasıl çıkıyor lan? İbo abi bir anda Togo yapmamız yok mu? Bir anda Togo yapak mı İbo abi? Yok, o zaman söver işte. <laughs> Arkadaşlar envanterde gezerken bir şey buldum. Bayrak kartı diye bir şey varmış. Ben bunu daha önce oyunda olduğuna dair bilgim bile yoktu anasını satayım. Dedim ki lobide neler yapabiliriz falan. Buraya bir bakayım dedim, bayrak kartını buldum. Yemin ederim temiz insanım, temiz insan. Bayrak listesi en yukarıdaydı değil mi Türkiye? O zaman Türkiye no bir tekrardan hayırlı olsun. İbo abi Türkiye no bir. Haydi bakalım. Oldu mu lan Türkiye? Evet. Allah belamı versin, bu ismin yanına Türk bayrağı yakışıyor ya.
Bak İbo abi, bu videodan sonra bana bir şey yapacaksan bunu düşün. Yani ismin çok güzel, Türkiye'ye de çok yakışıyorsun. Seni çok seviyoruz abi <laughs> Türkiye olarak. <laughs> Şurayı kendime göre ben kendi çapımda bir dizeceğim. Tamam mı? Kendim yani nasıl görmek istiyorsam o şekil dizeceğim yani. Bu hesap benim olsa ben burayı böyle dizerdim. Öyle düşünün. Öyle düşünerekten diziyorum da. Bu olmadı ya. Bunu böyle koymayak. Biraz desenli mesenli olsun da. Adamda hepsi nadir anasını satayım. Hep neyi koysak nadir ki. Herkeste olan bu var. Bu mu? Bu olsun. Ondan sonra başka neyi koyabiliriz? Motosikletlerden ne var? Aa, bunu koy. Tamam. Buradan ne var? Bir de şekil şukul yapıyor. Her yerine altın maltın yapıyor. İbo abi de öyle fantaziler, zevkler var. Ben anlamadım. Burayı bir şey diyeyim mi? Buraya hiç koymayak. Oğlum hatta bir şey diyeyim mi lan? Hiçbir yere bir şey koymayak anasını satayım. Bu hesap benim olsa ben böyle kullanırım arkadaş. Var mı anasını satayım? Hesap benim lan. Hesap benim. Ananı avradını kaç tane sekme açık oğlum burada? Tamam tamam. Bir şey yok. Şuralar muralar her yeri kaldıracağım. İbo abi bu hesaba girince yemin ederim bana biri böyle yapmış olsa var ya o kadar sinirlenirim ki aklınız almaz. Şimdi şu kaç destansı vardı la bu hesapta? altı yüz seksen bin bin falan diyordu toplamda hesapta çıkan. İbo abi bin tane falan diyordu. bin destansılı bir hesabın içinden nasıl geçilir? Hemen bir saniye. Şimdi mesela Süperstar on, artık herkes süperstar. İbo abi herkes kendini süperstar olarak görüyor yani, bunlara gerek yok. Sen ne kullanabilirsin? Hex teması iyidir ya. Hex teması yani iyi iyi iyi, bu iyi İbo abi. Bu iyi. Ondan sonra avatar. Burada neler var? Burada tamam, ben İbo abi bu şeyden seviyorum zaten. Bu dursun. Çerçevesine bakarsak. Şimdi çerçeve şöyle orta parmak çeken bir çerçeve merçeve bir şey yok mu ya?
Babu kıyamete.
En son ben ananın nikahı kaç tane Fatih çerçevesi var oğlum? sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Vay maşallah. Ha şu olsun. El herkes çekermiş gibi bu olsun. İsim kartı, ananın avradının şunun güzelliğine bak. İnsan bunu çıkarmaya kıymaz yemin ederim. İnsan bunu çıkarmaya kıymaz ama ben kıyarım. Ben kıyarım. En kötüsü hangisi lan? Hepsi Fatih ya. Asmaz taç maç yok mu ya? Hepsi Fatih ya. Bu ne? Abi bu as. Ası kullan bari. Oğlum hesap sadece yani zenginlik yönünden iyi değil ki. Oynanış yönünden de iyi. Adamın Fatih olmadığı sezon yok oyuna başladığından beri. Her sezon Fatih olmuş. Neyse tamam, sinirlenme. Sinirlenme Mehmet. Sinirini bu hesaptan çıkar. Her şeyi bu hesaba yapabilirsin. Lobiyi hallettik de adam hala burada zengin anasını satayım. Öncelikle şu şey bir gitsin. Şu yoldaş bir gitsin. Oğlum kıyamam. Bir de şöyle bir şey var. Bu hesap İbo abiye acıyorum. Bu hesabı ben böyle yapacağım. İbo abi hesaba girdikten sonra bu hesabın başına neler gelecek acaba? Nasıl toparlayacak bu hesabı? İbo abiye de acıyorum. Toparlaması bile yarım saat sürecek bunun açıkçası. O yüzden seri bir şekilde devam ediyorum. Ben çok fakir bir hale getireceğim diyeceğim. Adamın çıplak hali bile güzel. İbo abi çıplakken bile güzelsin. Vallahi çıplakken bile güzelsin İbo abi. O yüzden sana, sana şöyle bir şey yapacağım.
İbo abiye şöyle bir şey yakışır. Erkek olsun. Herkese ben bunu yapıyorum. Böyle bonus saç. Bonus nerede? Bonus saç. Böyle bir saç. Sakalı da pembe yaparsan bence oldu. Bence on numara oldu. Tamam. Bunu da böyle düzelttin. Bakayım şöyle bir. Tamam, daha ne olsun ya, mis gibi. Bir de buna kıyafet bulacağız da en alta nasıl ineceğiz şimdi ananı avradını. Arkadaşlar şu an en alta inmeye çalışıyorum. Yok baba, vallahi billahi yok. Tamam, buralardan bir şey gidirelim. Pembeye pembe gider. Pembeye pembe gider. Bence güzel oldu. Kaskı bir çıkar. Çantayı bir çıkar. Tamam mı? Silahı bir çıkar. İbo abi bu hesabı direkt böyle görünce ne düşünecek acaba? Bir de ben arayacağım heyecanlı heyecanlı. İbo abi hesabına ne olmuş la falan deyince bakalım İbo abinin tepkisi ne olacak. Kapı olsun bir de. Bence güzel oldu ya. Şu arkadaki arabayı da kaldırırsak bence ilk lobi okeydir. Burası okeydir. Oğlum kötü arabası yok adamın ya İbo abi ya. Ben deli edecek bu adam ya. Bence bir şey değil mi? Çok güzel oldu. Şöyle şuraya da bunun yerine şöyle bir şey koysak, bu değil lan. Ha böyle bir şey. İbo abiye etek giydirdim. <laughs> İbo abi benim ağzıma sıçacak. Tamam, bence okeydir arkadaşlar. Yani hesabı böyle bir şeye çevirdik. bin altı yüzde U C'si var İbo abinin. Şimdi bize ne zaman abilik yapacaksın İbo abi? Yani illa biz senin hesabına zorla girip senin hesabından zorla U C mi alalım? U C mi çalalım İbo abi yani? Kardeşim burada popülerlik kasıyor. Nerede? Aslında var ya, şu biriktirdiği tüm nadir şeyler var arkadaşlar. İbo abi çok nadir itemler biriktiriyor. Mesela şunların hepsi çok çok nadir. Mesela ben bunların hepsini kendime atsam yemin ederim öyle bir popülerlik kasarım ki. Ama işte o zaman garanti ölüm. Anladınız mı? O yüzden bunlara bulaşmayacağım. Bunlar garanti ölüm. <laughs> Ya bunlar biterse boku yedik. O yüzden hiç gerek yok. Biz direkt şuradan kendimize ben bir araba alayım. Bir araba bir arabadır İbo abiden. Şöyle kendime de bir kalp bir öpücük atayım İbo abiden. Göndereyim kendime. Tamam. U C'sini de yemedik demeyiz. İbo abinin U C'sini de yedik. U C'sini de harcadık. Şimdi ne yapabiliriz? Bence yavaştan bir İbo abi arayıp İbo abi la deyip hesabına neler olmuş diyebiliriz. Onu da nasıl yapacağız? Onu da hemen şöyle bir ekran görüntüsü alayım ben buradan. Ama dur, önce kendi hesabıma geçmem lazım. Ya da nereden bilecek ki? Dur bir. Dur ben onu ayarlayacağım. Böyle alsam nereden bilecek benim hesapta olduğumu bilir mi? Bence bil bilir. He, şuradan mı bilir? Yo, bilmez ki. Tamam, ben bunu böyle alayım. Bunu kaydedeyim. İbo abi hemen WhatsApp'tan yazalım arkadaşlar. İbo abi hemen WhatsApp'tan yazalım. Abi hesabına ne olmuş? Bakalım hesaba girecek mi, ne olacak? Arkadaşlar şimdi WhatsApp'tayım. İbo abiyle bir konuşma içerisine gireceğim. İbo abi Allah belamı versin, çevrim içi bir de şansımıza. Fotoğrafı atsam burada fark edilir bir şey var mı ona bakıyorum. Hani benim hesapta olduğumu fark eder mi? Herhalde etmez ya. Hepsi aynı değil mi? Bence etmez ya. İbo abi hesaba ne yaptın? Bir de güleyim. Bir de şöyle güleyim de gülücük atam da. İbo abi hesaba ne yaptın dedim. Oğlum benim olduğumu anlayacak bir şey. Ananız kim anlar anlar boş. Yo. Boş diyor. Oğlum şuradaki boş eklemeler meklemeler şey mi? Ananı satayım. Ya, biz yazdık ki bir kere. Ya gördü ki. Geri dönüş yok. Sıçtık anasını satayım. Burada şey varmış. Artı boş yazıyor. <laughs> İbo abi arıyor.
Alo. Efendim abi.
Ne yaptın?
Ne abi?
Bu fotoğraf ne?
Abi senin profili öyle olmuş.
Şimdi sağ köşede orada hesabı kim girmiş diye orada gözüküyor.
Nasıl abi, nerede gözüküyor ben anlamadım. Ben senin ben kendi hesabımdaydım.
Sen attın fotoğraf.
Senin profile bir gireyim dedim, böyle gördüm. E...
Senin T C numara seksen dokuz Elton
<laughs> Ay benim nikah İbo abi o ne?
mahallede otur.
İbo abi yok yok.
Bir, bir saniye bir saniye. Senin kapının önüne durar araba. Siyah basa durur.
İbo abi tehdit mi ediyorum ben? <laughs> Şey ya, ben düzeltirim abi.
Vallahi billahi
Özür dilerim İbo abi. Ben Allah bela... Oğlum ben malım. Ben nasıl yakalandım hemen iki dakikada ya? Ben beceremiyorum değil mi İbo abi bu işleri?
zaten T C numara ha söyledim.
Abi T C sende ne geziyor?
Adres adresi de var. Yani istersen başka bir bilgileri de vereyim.
Tamam vallahi düzeltiyorum abi. Vallahi düzeltiyorum da sen nereden anladın benim olduğumu?
beş dakika. Ya orada ziyaretçi şeyleri vardı ya.
Ya tu Allah belanı vermesin. Ben nasıl yakalandım iki dakikada ya? İbo ben bir video çekeyim dedim. Senin hesap bende açık kalmış. Bir video çekeyim dedim.
Ya zaten başka hesaba giren yok ki.
İçine dışına sıçtım İbo abi ya.
Hesaba yok ki zaten.
Ya öyle de yani ne bileyim İbo abi ya. Moralim bozuldu şu an ya. Yo yo vallahi düzeltiyorum İbo abi, düzeltiyorum. Vallahi düzeltiyorum.
Ben aynısını ne isterim bak, değişen bir şey yok.
Bakayım abi bir dakika. De vallahi hepsini düzeltiyorum da İbo abi yani.
Ben bir şey değil de çünkü bunları toplamaya bir yarım saat ister yani.
<laughs> Abi ben bir yarım saat.
Bana uğraştırma yani.
Anasına. Abi bu arada İbo abi Türk bayrağı yaptım. Sıkıntı olur mu?
Yok yok sıkıntı olmaz. Ben zaten değiştirecektim.
He tamam, Türk bayrağı yaptım, haberin olsun yani.
İyi yap.
Moralim bozuldu ya.
Ne oldu? Niye?
Düzelttim İbo abi, düzelttim düzelttim valla.
Bak girerim. Bir şey görürsem bak.
Yok valla düzelttim abi.
Araba durur.
Sen hangi yüzü kullanıyordun bunu? Hangi saçı kullanıyordun? Aha bunu. Bu da beyaz. Tamam vallahi düzelttim İbo abi, her şeyin düzgün. Sen şey yapsana abi, T C'mi M C'mi sil ya. Benim T C'mi M C'mi sende ne işi var ya?
Herhalde kapınız çalıyor. Baksana zil çalıyor.
<laughs> Ya ya İbo abi sakin ol valla. Tamam düzelttik be. İki hesabına girdik İbo abi, ağzımıza sıçmadın kaldı ha.
Bir bak bakayım zil çalınıyor herhalde.
Yo yo çalmıyor çalmıyor İbo abi, çalmıyordur, sen yanlış duyuyorsun.
Bir bak bakayım.
Yo yo vallahi yok la. Benimle konuşurken nasıl diğerlerine haber verdin ya? İbo abi çağrından sadece bir yüz U C çaldım, bir de Türk bayrağı yaptım. Farklı değişen hiçbir şey yok. Her şey aynı.
yüz U C mi?
yüz U C çaldım İbo abi.
Yani şimdi yüz iki buçuk duruyor orada değil mi?
yüz iki buçuk mu vardı? İbo abi bende ben girdim bin altı yüz vardı.
Vallahi fotoğrafı var bende.
Vallahi bende de video kaydı var. Ben videodaydım. Ben de bilmem bin altı yüzdü.
E, bilmem. T C. Sen T C çocuklar senden
<laughs> Abi İbo abi dur gözünü seveyim. <laughs> İbo abi ben senin hesabını düzelttim. Hiçbir şey, her şey eski hali gibi. Ben şu an çıkış yaptım İbo abi. Benim alakam yok. Saat on dokuz kırk sekiz Mehmet çıkış yaptı hesaptan, haberin olsun. İbo abi.
Ben gireceğim. Diyor ki hesabı görüyorum.
Abi gir bak ya, her şey aynı.
Hesap beş dakika sonra Kapın çalınabilir.
Yo yo vallahi her şey aynı. Sadece yüzü ucu harcadım işte, bir Türk bayrağı yaptım İbo abi.
Tek bu değil mi? Sen de bir iş yapacaksın. Bak yaptığın işine bak ya.
<laughs> Ya İbo abi ben nereden bileyim ya? <laughs> Ben şuradan atayım dedim ya.
Yaptığın işine bak ya.
Abi ben ben dolandırıcı değilim biliyor musun? Dolandırıcılık işini benden yapan insanlar var YouTube'da.
Yani sen aklına ne geldi? Şimdi bunu yaparken video mu oldu yani?
Ya abi ben yani bir kışkırtma yapayım dedim, bir şeyler yapayım dedim de yemedi İbo abi ya.
Ya benim hesabı olmuyor ki bu yani.
Olsun, ben gene yaptım.
Kalbimden nasıl geldi ben onu anlamadım yani.
Senin hesabın ilk defa fakirliği tattı benim sayemde İbo abi. Bana teşekkür etmen gereken yerde bana diyorsun ki senin T C'n şu.
Ya orada zenginlik akıyor ya. Yani her şeyi kaldırabilirsin, orada C S breem varsa duruyorsa yeter.
Ya C S Breem'in yanına Türk bayrağını da ekleyince senin görmen lazımdı. Bir böyle güzel durdun. İbo abi kapatıyorum o zaman ben, görüşürük valla.
Zaten değiştiriyordular.
Bir şey yok hesapta.
Ben bakacağım.
Ben seni engelliyorum.
Gece kalırsa.
Engelliyorum.
Vallahi ge- gecenin yarısında, gecenin yarısında kapı çalınmalı, dikkat et kendine.
Müsaadenle. <laughs> Tamam, eğer öyle bir şey varsa sen çaldır kapımı, bir şey olmaz.
Hadi görüşürüz.
Tamam abi, hadi görüşürük. Ya Allah benim belamı verecek ya. Allah benim belamı. kırk yılın başı bir bok yedim. Bir tane hesap çaldım. Ben malım. Niye buradan S S atıyorum ki? Buradan niye S S atıyorum ki ya? Mesela başkasının hesabı nasıl gözüküyor? Etkin değil olarak gözüküyor. Veya şurası şöyle gözüküyor. Ya Allah belamı verecek ya. Arkadaşlar ben uzun zamandır P U B G'ye girmediğim için unutmuşum onu. Kusura bakmayın. Bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Yine yapmadık demeyiz. İbo abinin hesabına girdik. U C'leri yedik. Fakir hale çevirdik. İbo abinin hesabı belki yıllar sonra ilk defa fakirliği tattı. Benim sayemde. Bana teşekkür edebilirsiniz. Ben fakirlerin dostuyum. Kendimin de dostum o yüzden. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bol bol like, bol bol yorum, bol bol abone. Daha fazla video. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.